Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bugün ilk iftarımızda menümüz nedir? Tabii ki de vazgeçilmez çorba. Sofraların vazgeçilmezi mercimek çorbası yapıyoruz. Mercimeğim azdı, biraz katkıda bulunayım. Bunu kat, kat, katacağım biraz. Konuşamadım, dilim sürçtü. Sonra bana diyorsunuz bir de konuşabilsen neler anlatacaksın? Evet, bir de konuşabilsem doğru, çok şeyler anlatacağım. Mercimek çorbamızı biraz koyalım. Sonra da kuru fasulye. Ondan sonra pirinç pilavı. Bir de puding yapacağız tatlı olarak. Bir de salata ek olarak. Tabii ki salata malzemesi almış mı Esmacık bilmiyoruz. Sanırım almamış. Söylememe rağmen almaması gerçekten tuhaf bir durum. Mesela neden diye sorarım. Neden? Söylediğim halde neden almasın? Evet, mercimek çorbamız. Tereyağı ve tuzumuzu katıyoruz. Çok ilginç bir video şey tarif oldu. Bu da tavuk bulyon yok değil mi? Et bulyonmuş. Esma Hanım. Evet, şöyle biraz karıştıralım. Kaynamaya başlayınca bire alacağız. Evet, pudingimizi yapalım. Birazcık daha süt katmam lazım çünkü bir paket puding daha ilave ettim. Onun içindir ki biraz süte daha ihtiyacımız var. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, yeter bence. Çok katı da olmasın da. Aslında buraya alayım onu. Şöyle burada pişireyim. Ramazan ilk günü hep çok heyecanlı olur. Ama ben bu ay tutam, yani bu sene tutamıyorum. Çünkü tüp mide ameliyatlıyım. Onun için biraz hüzün var içimde. Ben Ramazan'ı çok severim. Ama bu ay maalesef bu sene tutamıyorum. Çünkü daha üç aylık bir ameliyatlıyım. iki saatte bir beslenmem gerekiyor. Tüp mide ameliyatı olanlar bunu iyi bilirler.
Bu olsun, sonra da bir yandan da soğanlarımı doğrayacağım.